Ve senin üstündeki set arasındaki fark ne? Hangisinde AP daha çok?
Benimki de Imperial zaten ama benimki 8.
Ha.
İki parçam da 9 elit ve 9 heavy kafalık.
Ha.
Yani bunlar mesela aslında dex olarak AP olarak aynı ama defansif olarak biraz düşük. 3 parçam, onun 3 parçası benden daha fazla olarak 9 yani mantıkta.
Ha.
Geri kalan takılar zaten birebir aynı yani. Hani artı 5 Blue Dragon'lar onda da. 4 pendant var, 25 relik var. İşte Drakis aynı şekilde 4 S'li. Yani bunların hepsi aynı aslında. Aslında bence en önemli yer burası zaten. Burası da aynı amına koyayım hani. Fark yok zaten şeyde. Onun dışında şey işte setin katkısı ne olur? 9 Imperial'ın mesela. Mesela 9 ne veriyormuş? 20 veriyormuş. Bu ne veriyormuş? 15. 5, 10, 15 dex olur. 15 dex artım olur. Mesela farklı olarak. 15 dex'in de AP getirisi 15 çarpı 7 ne yapar? 70, 7 kere 5 35, 105 AP. Ya sadece seti mesela şu an ben kendim 9 yapsam 100 AP setten gelir mesela. Ekstradan. Yani ne olur? 5600 değil 5700 olur mesela. Bunun için ne kadar yatırım yapman lazım? Sallıyorum. Imperial seti şu anda tanesini 25'ten saysan 125 bin lira. Yani 125 bin lira para verirsem şu anda kanka benim çarımın 100 AP'si artacak. Yani AP başına 1000 lira bile değil yani.
Okçuyu aldım. 6K vurdum. Bekli Priest'e vurdum. 5 hikmet atacağım ben sana. Çekti ama. Okçu var.
Bilmiyorlar, ben anlamadım. Baksana Warrior tek yedi mesela şimdi. Bazen böyle mükemmel ölüyorlar, bazen ölmüyorlar. Ben anlamadım bu işi.
Kişi katılmıştı da gerek yok zaten. <laughs> Herkes orada CHP'li.
Değil mi? Gene aynı kişiler tanıyor seni dayı. <clears throat> Lan konu ne çabuk değişiyor anasını satayım. 2 dakikada her şeyi değiştirdik ya. Elon Musk'ın çocuğunu çok bu aralar beğeniyorum. Küçücük. Tatlı çocuk.
Hı, gidiyor şey, sen başkan değilsin falan diyor.
Ben oraya
He.
bak ben
<chuckles> Burnunu karıştırıyor, şeye sürüyor ya Mustafa. <chuckles> Masanın üzerine.
Oğlum adam masayı değiştirmiş lan.
<chuckles>
Masayı değiştirmiş adam. Tabi tabi.
Aa! Çocuğa saygısızlık.
Burnunu sildi diye adam masayı satmış amına koyayım, değiştir. Çek çek daha.
Al işte.
Oğlum onlar daha kötü lan bizden. Vallahi bak. Onların bilmiyorum ya. Onların bu arada başkanla işi yok.
Ben de seviyorum. Ben de senin gibi düşünüyorum.
Onların başkanla işi yok oğlum zaten. Şey yaptım ya, o ona karşılık söyledi onu. Ben şey dedim hani acaba oyun hani ezik adamı da korumak, hani onun da kralı olabilmesini sağlamak için mesela bunu engelliyor. Ben bu kadar ince düşündüğünü düşünmüyorum bu arada bu kararı verecek olan kişinin ya da veren kişinin. Ben fazla ince düşünüyorum sanırım. Neyse. Çok inceli kalınlı bir laf oldu.
Neyse çok uzattı. <laughs>
Puf. Puf. Aynen kanka, sen onu kes ben de bunu keseyim. Adamı ölüme çektin kanka. Bunlar da mesela şey de Arvat'ta işte Galya'da mesela bunlar da benden çekiyor mesela. Bak bunlar da Galya'da mesela. Galya'da çükülüyorlar. Mesela gördün mü? Bunlar da böyle Galyalılar. Hazine buldum. Hazine, hazine, hazine. Hazine buldum.
Kapı çaldı, kargo geldi.